Beşiktaş ile sözleşmesi sona eren Arthur Masuaku'nun siyah beyazlılarla yollarını ayırmıştı. Masuaku için Premier Lig iddiası gündeme geldi. Premier Lig iddiası. Ünlü gazeteci Fabrizio Romano'nun haberine göre, Masuaku, İngiltere Premier Lig'in yeni takımı Sunderland ile anlaşma sağladı. 31 yaşındaki sol bekin, İngiliz kulübü ile 2 yıllık bir sözleşmeye imza atacağı belirtildi. Demokratik Kongolu futbolcu, bugün sağlık kontrollerini tamamlamasının ardından Sunderland transferini resmileştirecek. Premier Lig'de maça çıktı. Arthur Masuaku, Beşiktaş'a transfer olmadan önce 6 yıl West Ham'da forma giymiş ve Premier Lig'de 103 maça çıkmıştı. Siyah beyazlı takımda ise 108 müsabakada forma giyen Masuaku 3 gol, 18 asistlik performans sergilemişti.